Etsy'de nasıl satış yapılır? Etsy, el yapımı, eski veya benzersiz ürünleri sergilemek ve satmak isteyen yaratıcı girişimciler için mükemmel bir küresel pazar yeridir. İster sanatçı, ister zanaatkar veya küçük işletme sahibi olun, Etsy geniş bir kitleye ulaşmak için bir platform sunar. İşte nasıl başlayabileceğiniz ve başarınızı nasıl en üst düzeye çıkarabileceğiniz. Etsy mağazanızı oluşturmak. Başarıya giden ilk adım Etsy satıcısı olma, yolculuğunuz hesabınızı oluşturmanız ve mağazanızı kurmanızla başlar. İşte nasıl? Etsy hesabı için kaydolun. E-postanız veya sosyal medya hesabınızla bir Etsy hesabı oluşturarak başlayın. Mağaza tercihlerinizi seçin. Mağazanızın diline, ülkesine ve para birimine karar verin. Bu seçimler mağazanızın küresel ölçekte nasıl işleyeceğini etkileyecektir. Bir mağaza adı seçin. Markanızı yansıtan bir ad seçin. Kısa, akılda kalıcı, dört ila yirmi karakter ve telaffuzu kolay olsun. Mağazanızın profilini ayarlayın, mağaza logonuzu yükleyin ve potansiyel müşterilerinize işletmenizin ne hakkında olduğunu anlatan bir açıklama ekleyin. Etsy'nin kullanıcı dostu kurulum süreci her adımda size rehberlik eder. Mağazanızın ayrıntılarının marka vizyonunuz ve hedef kitlenizle uyumlu olduğundan emin olun. Ürün listelerinizi oluşturma, müşterileri çekme. Mağazanız kurulduktan sonra ürün ekleme zamanı gelir. Yüksek kaliteli ürün listeleri Etsy'de başarının anahtarıdır. İkna edici başlıklar ve açıklamalar oluşturun. Potansiyel müşterilerinizin arama olasılığının yüksek olduğu S E O dostu anahtar kelimeler kullanın. Örneğin el yapımı takılar satıyorsanız, el yapımı gümüş kolye veya boho küpeler gibi ifadeler bulunmanıza yardımcı olacaktır. Yüksek kaliteli fotoğraflar ekleyin. Etsy, her listeleme için on adede kadar fotoğraf yüklemenize izin verir. Ürünlerinizi farklı açılardan sergileyin, doğal ışık kullanın ve ayrıntıları vurgulamak için yakın çekimler sağlayın. Varyasyonlar sunun, ürününüz farklı renklerde, boyutlarda veya stillerde geliyorsa bu seçenekleri sunun. Varyasyonlar daha geniş bir kitleye hitap etme şansınızı artırır. Fiyatlandırma ve kargo belirleyin. Rakiplerinizin fiyatlarını araştırın ve malzemeleri, işçiliği ve kargo masraflarını hesaba katın. Etsy arama sonuçlarında görünürlüğü artırabileceği için ücretsiz kargo sunmayı düşünün. Etsy ayrıca keşfedilebilirliği artırmak için etiketlerinizde ve ürün açıklamalarınızda alakalı anahtar kelimeler kullanmanızı önerir. Doğru kategorileri ve etiketleri seçmek. Ürünlerinizin bulunması için doğru kategoriyi seçmek ve ilgili etiketleri eklemek hayati önem taşır. Kategoriler, ürününüzü en doğru şekilde yansıtan kategoriyi seçin. Etsy'de sanat, mücevher, ev dekorasyonu gibi çok sayıda kategori vardır. Ürününüzün doğru kitleye ulaşmasını sağlamak için en alakalı kategoride listelendiğinden emin olun.
Etiketler, Etsy listeleme başına on üç adede kadar etikete izin verir. Bu etiketleri ürününüzle ilgili hem geniş hem de niş anahtar kelimeleri eklemek için kullanın. Müşterilerin ne arayabileceğini düşünün, nişinize bağlı olarak el yapımı, özel, eski veya çevre dostu gibi terimler kullanın. Ürünlerinizi doğru şekilde kategorilere ayırmak ve etiketlemek Etsy'nin arama sıralamasında büyük fark yaratır. Etsy ürün sayfalarınızı arama için optimize etme, S E O. S E O, ürünlerinizin fark edilmesine yardımcı olmakta büyük rol oynar. Ürün listelerinizi Etsy'nin arama motoru için nasıl optimize edeceğiniz aşağıda açıklanmıştır. Başlıklar ve açıklamalar. Ürün başlıklarını elli altmış karakter, açıklamaları ise yüz elli yüz altmış karakter arasında tutun. Bunlar anahtar arama terimlerinizi içermelidir. Yüksek kaliteli içerik. Etsy'nin algoritması ayrıntılı açıklamalar ve bilgilendirici içerikler içeren listeleri tercih eder. Ürünleriniz hakkında ne kadar çok bilgi verirseniz, arama sonuçlarında o kadar üst sıralarda yer alma olasılığınız artar. Etsy'nin S E O araçlarını kullanın. eRank, Marmalead ve Etsy'nin dahili arama analitiği gibi araçlar, popüler anahtar kelimeler ve listelerinizin S E O'sunu nasıl iyileştireceğiniz konusunda fikir verebilir. Etkili Etsy S E O, potansiyel alıcılar için net ve faydalı içerik sağlarken, başlıklarda, açıklamalarda ve etiketlerde doğru anahtar kelimeleri stratejik olarak kullanmayı içerir. Nakliye, lojistiği ve maliyetleri basitleştirme gönderim, Etsy mağazanızın başarısının önemli bir parçasıdır. Uygun gönderim uygulamaları yalnızca müşteri memnuniyetini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda mağazanızın görünürlüğünü de artırır. Kargo profilleri, Etsy, listelerinize otomatik olarak uygulanan kargo profilleri oluşturmanıza olanak tanır. Bu profilleri farklı konumlar, ürünler ve oranlar için özelleştirin. Ücretsiz kargo sunun, ücretsiz kargo sunan ürünler Etsy'de daha iyi sıralanma eğilimindedir. Ürün fiyatına kargo masraflarını dahil etseniz bile ücretsiz kargo sunmak satışlarınızı artırabilir. Uluslararası nakliye, küresel olarak satış yapmak istiyorsanız uluslararası nakliye profilleri oluşturun. Bu dünyanın dört bir yanındaki alıcılara hitap etmenizi ve pazarınızı genişletmenizi sağlar. Kargo entegrasyonları, Etsy, U S P S ve FedEx gibi kargo şirketleriyle entegre olarak kargo etiketlerini doğrudan hesabınızdan yazdırmanızı kolaylaştırır. Etkili bir nakliye stratejisi müşteri güvenini oluşturur ve mağazanızın Etsy'deki konumunu iyileştirir. Nakliye, lojistiği ve maliyetleri basitleştirme gönderim, Etsy mağazanızın başarısının önemli bir parçasıdır.
Uygun gönderim uygulamaları yalnızca müşteri memnuniyetini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda mağazanızın görünürlüğünü de artırır. Kargo profilleri, Etsy listelerinize otomatik olarak uygulanan kargo profilleri oluşturmanıza olanak tanır. Bu profilleri farklı konumlar, ürünler ve oranlar için özelleştirin. Ücretsiz kargo sunun. Ücretsiz kargo sunan ürünler Etsy'de daha iyi sıralanma eğilimindedir. Ürün fiyatına kargo masraflarını dahil etseniz bile ücretsiz kargo sunmak satışlarınızı artırabilir. Uluslararası nakliye, küresel olarak satış yapmak istiyorsanız uluslararası nakliye profilleri oluşturun. Bu dünyanın dört bir yanındaki alıcılara hitap etmenizi ve pazarınızı genişletmenizi sağlar. Kargo entegrasyonları, Etsy, U S P S ve FedEx gibi kargo şirketleriyle entegre olarak kargo etiketlerini doğrudan hesabınızdan yazdırmanızı kolaylaştırır. Etkili bir nakliye stratejisi müşteri güvenini oluşturur ve mağazanızın Etsy'deki konumunu iyileştirir. Yorumlar ve müşteri hizmetleriyle müşteri güvenini oluşturma. Müşteri yorumları Etsy'de başarı için olmazsa olmazdır. İşte güven oluşturmanın ve olumlu geri bildirimleri teşvik etmenin yolu. Yorum isteyin. Başarılı bir satıştan sonra müşterilerinize yorum bırakmalarını nazikçe hatırlatın. Olumlu yorumlar mağazanızın güvenilirliğini artırır ve daha fazla müşteri çeker. Sorulara hızlı yanıt verin. Uzun vadeli başarı için mükemmel müşteri hizmeti çok önemlidir. Müşteri mesajlarına hızlı ve profesyonel bir şekilde yanıt verin. Olumsuz geri bildirimleri nazikçe ele alın. Olumsuz bir yorum alırsanız nazik bir şekilde yanıt verin, çözümler sunun ve müşteri memnuniyetine önem verdiğinizi gösterin. Etsy, arama sıralamanızı ve genel görünürlüğünüzü etkileyebilecek olumlu yorumlara büyük önem verir. Etsy mağazanızı büyütmek için pazarlama ve sosyal medyayı kullanma. Pazarlama, Etsy mağazanızı büyütmede önemli bir rol oynar. Erişiminizi nasıl artırabileceğinizi burada bulabilirsiniz. Etsy reklamları, Etsy ürünlerinizi belirgin arama konumlarında görüntüleyen ücretli promosyonlar sunar. Görünürlüğü artırmak ve daha fazla satış yapmak için Etsy reklamları için bir bütçe ayırmayı düşünün. Sosyal medya, ürünlerinizi sergilemek için Instagram, Facebook, Pinterest ve hatta TikTok'u kullanın. Sosyal medya, Etsy mağazanıza doğrudan trafik çekebilir ve müşteri tabanınızı genişletebilir. E-posta pazarlaması, bir e-posta listesi oluşturmak, yeni ürünler, özel indirimler veya satış etkinlikleri hakkında bültenler göndermenize olanak tanır. Pazarlamaya yatırım yapmak görünür kalmanıza ve daha geniş bir kitleye ulaşmanıza yardımcı olur. Innowith Etsy'de başarılı olmanıza nasıl yardımcı olabilir? Günlük görevler, S E O'yu optimize etme ve pazarlama stratejilerini yürütme.
Innowith'in nasıl yardımcı olabileceğine dair bilgiler. Mağaza kurulumu ve özelleştirme, marka hikayesi oluşturma, S E O'yu optimize etme ve mağazanızı maksimum çekiciliğe sahip olacak şekilde tasarlama dahil olmak üzere mağazanızın ilk kurulumunda yardımcı oluyoruz. Ürün listeleme optimizasyonu, ekibimiz görünürlüğü ve dönüşümleri artırmak için ürün açıklamalarını, anahtar kelimeleri ve görselleri optimize etmenize yardımcı olur. Etsy reklamları ve sosyal medya stratejisi. Mağazanıza hedeflenen trafiği çekmek için Etsy reklamları ve sosyal medya kanallarını kullanarak etkili pazarlama kampanyaları oluşturuyoruz. Sürekli mağaza yönetimi Innowith, envanterinizi, müşteri hizmetlerinizi ve mağaza güncellemelerinizi yönetebilir ve siz yaratmaya odaklanırken her şeyin sorunsuz bir şekilde yürütülmesini sağlar. Etsy mağazanızı bir üst seviyeye taşımaya hazırsanız Innowith ile iletişime geçin. Rekabette öne çıkmanıza yardımcı olan kişiselleştirilmiş Etsy mağaza yönetimi ve büyüme hizmetleri sunuyoruz.